Hemen, hemen sağ önün gelecek. Bekle. Önüne altmışlar çünkü dur. Yürü. Bas bas yetmişler. Vur Ferhat şekilde vur. Görmeyecek lan. Vur vur. Görmedi vur. Vur. Ananı sikeyim. Hemen direkt stop geri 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 geri.
Direkt tarasana tara zaten.
Götür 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 götür.
Evet hazır. At ananı sikeyim bas. Bas bum. Bum yıkıldı ananı sikeyim. Aldım onu kapuska. D K S patladı. D K S. Klip al klip al. Zetara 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 Zetara. Desterma hazır. At çık.
Biz sana des olmamıza gerek yok.
evet.
Sen bir link at, biz şey yaparız.
Ol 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 zıpla vur zıpla.
Ol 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 attım bas kanka bas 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 bas. Allah bismillahirrahmanirrahim ne oluyor? Bas bas ileri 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 doğru gidiyorum.
Bu ne lan?
Koş koş koş. Vur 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 bak ileri doğru gidiyorum ben. Hazır hazır hazır.
Bilgisayar kastı amına koyayım.
Hazır hazır katay desler hazır. Blinkler hazır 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 hazır. üç iki Ol des torlu bas sonuna kadar bas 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 bas. İleri doğru vur, kapıyı vur, kapıyı vur, şunları vur, bilgileri vur, vur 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 bari korkmayın. Allah.
Tepeyi gördün mü? Sağ tepeye doğru. Sağdan gel. Sağdan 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 sağdan. Sağdan. Direkt mageleri çift yetmiş. Yürü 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 yürü. Hazır.
Buradan.
Vur. Vur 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 her şeyini vur oraya. kırk beşine kadar at oraya. kırk beşine kadar atıyorsun. kırk beşine kadar.
Ananı sikeyim. Ne yaptın İbo?
Geri gel geri geri gel geri geri gel geri gel. Geri gel. Çık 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 çık. İçime gir içime gir. Şurada kal şurada kal şurada kal. Şurada kal. Dragon bıraksana buraya. Buraya Dragon bırak. Bir daha çıkacağız tamam mı? Nova dönsün bekle.
Parazit malisi yedim ya bir an dedim nereden geldi amına, arkamda price yok. Sağdan soldan atmışsın. Of çok güzel öldü lan o, nasıl T P'ye gitti var ya.
Neredesin Vere Kurt? Au. Lan ne adamsın Vere Kurt. Kralı izle kralı. Ananım, ananım. Kalkan geldi, şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Kalkan geldi. Böyle bir şey olamaz abi. Lan Vere Kurt. Au.
Hazır, hazır yürü yürü hazır hazır hazır. Tam billediğim yere ortaya doğru bak okçular falan var, hazır hazır hazır. Zıplar ati zıplar ati oldu sıratiye önüne eko uzat sağla. Eko uzat kaldırdın orayı. Kur'an şey burayı bir şey almanız lazım. Klip almanız lazım. Z arasana. Estereye vur, Estere vur içine Z ara çıkma Z ara çıkma Z ara. Big My Raptor gerçekten çok büyük bir şaka o. Al.
Kapalama.
Dur lan dur yavaş.
Arkadan koş bana. At koş. Ananı sikeyim. Ananı. Ananı sikeyim.
Çok iyiydi.
Kalkmıyorum amına koyayım.
Devo orada da basmazsın Devo. Orada da basmazsın ya. Bekle. Bekle. At vur. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Anası kaldırmaya gelecek kanka.
Değişmiş ya. Aa, item aldık lan.
Helal, yayında item aldık.
Ne geldi lan bana?
<laughs> Ver bakayım bir.
Geldi.
Oğlum ne oluyor amına?
Çok iyi, çok iyi.
Attım Trade.
Çok güzel, çok güzel. White Tiger arkadaşlar.
Ben çıkıyorum, işim var diyor.
Ee, kendisi bir Şamadar Dagger'ı olur.
At bakayım be.
Artı sekizi doksan yedi atak. Beni çeker misin? Oo iyi.
Oğlum şansa bak, ananı avradını.
Ay. Ben bu Eko'dan sonra Ares'e gidiyorum. Bıraktırdılar beni.
Gel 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 durma. Yürü yürü yürü. Bahçeyi bilin attırabilirim. Devam et. Yürü. Dön bahçeye doğru devam et. Desin Mage'de üç, Desin Mage'de iki. T'ye bastım. Bekle. Yürü sağlı. Birliğe doğru koş. Birliğe doğru koş. Birliğe birliğe. Kapuskat des attım. Bas Eko. Kapuskat des bas Eko. Hepsi ölsün. Bas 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 bas. Hepsi sekiz sekiz bas. Harikası Zentara. Zetara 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 Z Z Z. Sol dip meş pek gel. Zentara alacağım ok. Alacağım ok. Zetara Zetara. Kür gelecek. Zetara Zetara. Full edim ben Zetara. Full edim ben Zetara sağa doğru devam et. Can var. Can var. Can var. Can var. Birliğe D B. Birliğe vurur musun kankam? Haydi isme vurun. Birliğe D B. Hadi kankam parti bugün dağılıyor. Alo. Sikerim ama he. Bak yanlış başlamayalım böyle. Düzgün oynayalım. Devam et desin ben de at. Lightning'e vur.
Zıplayacaksın. Desin Rate'de yaklaş. Sollu sollu yaklaş bak yürü. Tam ortaya Rate hazır. Zıpla Rate.
Hazır, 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 hazır.
Tor attım. All, de, all, all destek yere vur torlu. Kaldır orayı, tek aldım bak. Klip alabilirsin kanka buraya. Zetara çıkma. Çok güzel. Zetara meş.
Sağdaki magelere torment attım.
Gidiyorum.
Duvar dibine. Elimi kırma artık oğlum. Ben de ne işim var, mana çekiyor ya.
Bak buraya topluyor abi üstüm. Beni görsene.
Seni görüyorum, geliyorum. Aykut da içinden geçeceğim adamların.
Vuruyorum valla, çektiğine vuruyorum.
Aa, arada kaldım ya. Koşuyorum, mageler vuracak. O vurduğum Malis'ten o zaman. Presti süperli. Aykut bir tek de aldım kendime. Bir saniye bekle. Tekiz herhalde orada.
Abi çıktım, Z'de kaldım. Z'de kaldım.
Öldün öldün öldün. Al, on aldım.
Kaçtım bir
Sağ olasın. Kür aldım neydi? Durma. Durma durma. Desin Rati. Çık geri doğru. Desin Rati de hazır hazır hazır.
Hazır.
Zıpla ol Desin Rati'ye vur direkt torlu, kaldır oraya. Kaldır oraya. Kaldır oraya kaldır. Buraya klip al lan, aldım toplanka.
İtemler kanka, itemler şöyle göstereyim. İtemler böyle.
Beni gör Rati. Desin Rati de hazır hazır hazır. Zıpla oraya. Ol Desin Rati'ye vur direkt torlu. Kaldır orayı, kaldır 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 kaldır. Dörde kadar vur. Dörde kadar vur, çıkma. Meş kes sadece. Vaş falan var. Tara tara.
Test atamasınlar. Ya dalacağım. Magi adam çekecek yani.
O taktiği de başka bir yerde denemeyin ha.
Ee, yıl yazmışsın aga da seksen ölür müsün? <laughs> Emre. Aga buranın klibini alabiliyorsan alsana bak. seksen buraya giderken orada öldü adam.
İtemler kanka, itemler şöyle göstereyim. İtemler böyle.
Telo tepesine bak lan, çift var.
Koş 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 koş. Biliyorum biliyorum oraya koşuyorum zaten. Koş yavrum koş, gördüm. Yürü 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 çiftle çiftle çift yetmiş yürü.
Ananı.
yürü, yürü, Önüne hazır.
seksen kür attım.
Vur çift yetmiş vur bak, kritik D B attım. Kur'an çarpsın hepsi ölecek. Vur. Vur ölümüne vur vur.
Oha.
Vur, vur,
Aldım
Oğlum bu ne?
Çok iyi.
Vur vur kırk beşine kadar vur. Vur ulan vur. Kadir gibi vur aynı. Vur bin dokuz yüz
Lauren tek. O yemedi.
Çık aşağı düş aşağı düş durma kanka.
Var mı?
Durma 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 durma. Kanka kür alacağım ben.
Bekle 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 bak bekliyorum onlar vursunlar. Bekle vurdular tor attım. Dön basek oturdular. Dön basek söyledi. Zedetara Zedetara.
Üçlü beşliğe gel kes. Ben vurmayayım ama tamam. Zehir kürü de alıyorsun kardeşim. Yani niye?
Aa sevindi, bir şey oldu. Sevindi. Ana ananı satayım. Ananı satayım. Ananı
Aa, ananı sikeyim.
Onun bende dört yüz K C'si var. dört yüz K C aldı. Ben onu vereceğim, bulamıyorum. Dedim ama içime doğdu diye. Patküt'teyim, aleyküm selam. Neyin efkar? Gece efkar yayınlarımız oluyordu. Gece efkar yayınlarımız oluyordu. Onları diyorum. Nasıl adamsın demiş.
Magicim. Biliyorum sen diyorsun ki neden öldü ki o? Adam zehir için elini kaldırdı ve sen o adamı T P ettin. Ne oldu T P edince? Eli düştü o adamın. Eli düşünce de ne oldu? Öldü.